Değerli arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Bir Sağlıklı Sohbetler programında daha birlikte olacağız. Bugün 40 dakika Defa Life Hastanesi Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanı Operatör Doktor Utkan Sağır ile birlikte bugün kadın hastalıklarına dair gebelik ve özellikle de sizin de merak ettiğiniz soruları arada alacağım. Ben hemen yayınıma hocamızı alıyorum. Merhaba, hoş geldiniz Sağlıklı Sohbetler programına.
Merhabalar.
Hocam sizi tanıyalım. Ben biraz bahsettim ama biraz da sizden tanırsak. Bu arada arkadaşlar yoruma kapatacağım. Biraz sonra alacağım tekrar. Evet, buyurun hocam, sizi tanıyalım.
Utkan Sağır benim adım. 1987 Antakya doğumluyum. 2011 yılında Celal Bayar Üniversitesi'nden mezun oldum. 2015 yılında da Ankara Etlik Zübeyde Hanım doğum evinde kadın doğum asistanlığına başladım. 2019 yılında da oradan mezun oldum. Yaklaşık 2 senedir Cengiz Gökçek Doğum Evi'nde çalışıyordum. Yeni olarak da Defa Life ailesine katıldım.
Evet. Hocam ben böyle sırayla gitmek istiyorum. Biraz gebelik konuşacağız. Ama gebeliğe geçmeden önce gebelikten korunma yöntemleri var. Önce oradan başlayalım. Daha sonra da gebe kaldıktan sonraki süreci konuşalım isterseniz.
Tabii.
Gebelikten korunma yöntemleri nedir? Hangi yöntemler kullanılır? Bunlar kullanılırken de gebe kalma olasılığı ne kadar yüksek?
Tabii. Gebelikten korunma yöntemlerini üç başlık altında değerlendirebiliriz. Hormonal yöntemler, hormonal olmayan yöntemler ve cerrahi yöntemler şeklinde. Hormonal olmayan yöntemler geri çekme. Geri çekme dediğimiz penisin ejekülasyondan önce vajenden geri çekilmesi şeklinde tanımlanabilir. Başarı oranları düşüktür. Düzgün kullanılırsa daha yüksek oranlar elde edilebilir. Takvim yöntemi kullanılabilir. Takvim yöntemi de kadının yumurtlama döneminde ilişkiden uzak durması anlamındadır. Bunun da etkinliği az. %3 ile %86 arasında bir gebe kalma oranı mevcut.
Halk arasında
Peki hocam bu yumurtlama dönemi hangi dönem? Onu da açalım biraz.
yumurtlama dönemi 28 günde bir adet gören kadınların adetinin 12. günüyle 16. günler arasındaki döneme yumurtlama dönemi deniliyor. O dönem arasında ilişkiden kaçınıyor kadınlar ve dediğim gibi etkinliği düşük bir yöntem. Halk arasında süt korur dedikleri emzirme dönemi.
Evet.
Emzirme döneminde de gerçekten 6 ay, ilk 6 ay prolaktinin yüksek olmasından dolayı yumurtlama engellenebiliyor. Bunun için de düzgün emzirmesi gerekiyor kadının. Gece en az 2 saatte, 4 saatte bir, gündüz 2 saatte bir emzirmesi gerekiyor. Bu da etkinliği az bir yöntem. Prezervatifler kullanılabilir. Hormonal olmayan yöntemlerden. Bir de spiral kullanılabilir. Prezervatifin şöyle bir dezavantajı var. Yırtılabiliyor. %3 yırtılabiliyor. Prezervatifin avantajı da cinsel yolla bulaşan hastalıkları azaltıyor. Spiraller kullanılabilir. Rahim içi araç dediğimiz. Onlarda da gebelik oranları %2 civarında. Onlar da kısmen etkili yöntemler. Hormonal yöntemlerden doğum kontrol hapı, doğum kontrol hapları, implantlar ve aylık iğneler kullanılabilir. Hormonal yöntemlerde başarı oranı biraz daha yüksek. Cerrahi olarak da kadınların tüplerinin bağlanması diye tabir ettiğimiz bilateral tüp ligasyonu, bir de erkeğin tüplerinin bağlanması vazektomi yapılabilir. Cerrahi yöntemlerde de yine başarı oranları biraz daha yüksek.
Evet. Bunları da aldıktan sonra hocam mesela etkili bir yöntem olan bir de tüp bağlama dediğimiz işte belli bir çocuk yaptıktan sonra tüplerini bağlatıyor kadınlar. Tüp bağlama ameliyatı nasıl yapılıyor ve başarı oranı ne kadar?
Tüp bağlama ameliyatları da iki şekilde yapılabilir. Kapalı ameliyat dediğimiz laparoskopik ameliyatlar, bir de açık ameliyat dediğimiz mini laparotomi şeklinde yapılan ameliyatlar şeklinde yapılıyor. Biz kliniğimizde daha çok kapalı ameliyat tercih ediyoruz. Kapalı ameliyatın, laparoskopik ameliyatın açık ameliyatı oranla daha kısa sürede hastanede yatış ve daha az hastada ağrı oluşması nedeniyle hastamız açısından çok konforlu oluyor. Başarı şansı oldukça yüksek. %99'un üstünde yaklaşık 1000 gebenin ikisi gebe kalabiliyor. Yani binde 2 diyebiliriz başarı oranı.
Peki. Peki hocam tüpler bağlandıktan sonra tekrar açılma olasılığı var mı? Açılabilir mi yani?
Tüpler bağlandıktan sonra tekrar açılabilir. Ancak başarı şansı çok yüksek ameliyatlar olmuyor. Yeniden açılan tüplerde yaklaşık olarak %40 ile 80 arasında bir gebelik ihtimali oluyor. O yüzden çok başarılı bir ameliyat olmadığı için tüpler bağlatılırken çok iyi düşünülmesi gerekiyor.
Evet. Peki hocam o zaman spiral takılması için de en uygun zamanı soracağım size. Genelde de kadınlar tarafından sık kullanılıyor. Hormonlu spiral korunmak için kullanılır mı?
Önce spiralin ne zaman takıldığından bahsedeyim. Spirali biz genellikle adet döneminde takıyoruz. Mümkünse adetin 3. günü. Adet döneminde takılmasının bizim açımızdan ve hasta açısından iki avantajı var. Rahim ağzı kısmen açık olduğu için uygulama kolaylığı sağlıyor bize. Bir de hastanın ağrısı biraz daha az oluyor. O yüzden biz genellikle adet döneminde spiral uyguluyoruz. Hormonlu spirali genelde korunmak için çok önermiyoruz. Genelde hormonlu spirali anormal kanaması olan hastalarda kanamayı azaltmak için uyguluyoruz. Tabii o durumdaki hastalarda uygulandıktan sonra da gebeliği önleme, gebeliği engelleme etkisi tabii ki oluyor hormonlu spiral. Ama sadece korunmak için hormonlu spiral uygulamıyoruz.
Anladım. Peki hocam doğum kontrol haplarıyla da ilgili birkaç soru sormak istiyorum. Mesela o da çok sık kullanılan bir yöntem ama doğum kontrol hapı kullanan bir kadın ileride çocuğum olur olmaz bu tarz endişeye de kapılıyor. Bu çocuk sahibi olmayı zorlaştırır mı bu haplar?
Evet, bu bize yaygın geliyor. Kullanıldığı sürece çok etkin bir yöntemdir doğum kontrol hapları. Onlar da düzgün kullanılırsa başarı oranları, gebeliği önlemedeki başarı oranları yüksektir. Bırakıldıktan sonra 1-2 ay yumurtlamayı geciktirebiliyor. Ancak 3. aydan sonra genellikle yumurtlama normale dönüyor ve kalıcı bir yumurtlama zorluğu çekmiyor hastalar.
Evet, bu arada yayından düşüyoruz demiş arkadaşımız ama. Evet, o zaman hocam bir de doğum kontrol haplarının zaman zaman böyle başka amaçlar için de kullanılıyor. Bazen çiçek diplerine koyarlar, çiçek yemyeşil olur böyle büyütür falan derler. Onun dışında da doğum kontrol haplarının vücuta herhangi bir faydası var mı? En az hatta bazen derler hayatınızda bir dönem de olsa kullanın derler. Böyle bir şey doğru mu?
Yani hayatın bir döneminde kullanın biraz iddialı olmuş <laughs> olur ama tabii ki gebeliği önleme dışında birçok faydası var. Öncelikle adetleri düzenliyor. Adet dönemindeki kanamayı kontrol altına alıyor. Bu da hastalarda oluşabilecek anemiyi engelliyor. Kemik mineralizasyonunu arttırıyor. Osteoporoza yatkınlığı nispeten azaltıyor. Miyom riskini azaltıyor. Kadınlardaki akne, sivilce dediğimiz kıllanmada artış şikayetlerini genellikle azaltıyor. Yumurtalık ve kolorektal kanser riskini genellikle azaltıyor. Bir de adet döneminde kadınlarda oluşan huzursuzluk, sinirlilik, depresyona meyil gibi şikayetleri hem sıklığını hem de şiddetini azaltıyor. Adet dönemindeki sancıları da nispeten azaltıyor.
Peki hocam kilo aldırır mı doğum kontrol hapları?
Eski dönemde kullanılan, yani bundan yaklaşık doğum kontrol hapları çıktıktan sonra östrojen düzeyi yüksek olan hormonal ilaçlarda tabii kilo alımı biraz oluyor. Ancak yeni nesil doğum kontrol haplarında kilo alımı pek olmuyor. Minimal.
Evet. Peki bir de işte tatile gideceğiz ya da herhangi bir durum var ve geciktirici ya da ertesi gün hapı diyelim kullanıyoruz. Acil koruma yöntemleri neler ve zararı var mı hocam?
Şimdi geciktiriciyle acil korunma hapları biraz farklı. Geciktiricileri de biz adetten düzenli adet gören kadınlarda adet görmeden 5 gün önce kullanmaya başlamalarını öneriyoruz. O şekilde adetlerini bir ay erteleyebiliyorlar. Ancak acil kontrasepsiyon, acil korunma ihtiyacı biraz daha farklı bir durum. Acil korunma ihtiyacı korunmasız ilişkiden sonra gebe kalmak istemeyen kadınların genelde başvurduğu bir yöntem. Biz genellikle ilişkiden önce korunmayı öneriyoruz. Yani ilişki olduktan sonra korunmayı çok önermiyoruz. Ancak öyle bir durum oldu. Öyle bir durum olduktan sonra ertesi gün hapları, bir de spiraller kullanılabiliyor acil kontrasepsiyonda. Bunu da ilk 72 saat içerisinde kullanmaları gerekiyor. 72 saat içerisinde ne kadar erken kullanırlarsa etkinliği o kadar artıyor. Tabii ki bu iki yöntem de gebeliği %100 engellemiyor. Ertesi gün haplarının şöyle bir sıkıntısı var. Yüksek düzeyde hormon içerdiği için bulantı kusma yapabiliyor. Ara kanamalar yapabiliyor. Adetlerde düzensizlik ve gecikme yapabiliyor. Mecbur kalmadıkça kullanılması önerilmiyor. Yani çok zor durumda kalınca kullanmalı hastalar, alışkanlık haline getirmemeliler. Mümkünse ilişkiden önce korunmak lazım.
Evet, ilişki öncesi, gebe kalma öncesi hepsini koruma yöntemlerini konuştuk. Gelelim hocam, gebe kalmak istiyor bir anne adayı ama gebelikten önce yapması gereken nedir ve gebelikteki o beslenme sürecini de ele alalım. Sonra da ideal kilo alımı ne kadar olmalı hemen onu soracağım arkasından.
Şöyle, gebe kalmadan 3 ay önce şu an Sağlık Bakanlığı da öneriyor. Folik asit kullanılmasını öneriyoruz gebe kalmadan 3 ay önce. Gebelikten sonra da yeterli, dengeli ve sağlıklı beslenmek bebeğin ihtiyacı olan besinleri sağlamada gerekli bir durum. Bunun için günde en az bir gebenin 3 litre su içmesini öneriyoruz. Azar azar sık sık 6 öğün olacak şekilde besin tüketmesini öneriyoruz. Haftada en az 2 defa et yemesini öneriyoruz. Mümkünse iyotlu tuz kullanmasını öneriyoruz. İyot bebeğin sinir ve beyin gelişimini olumlu yönde etkiliyor. Azar azar sık sık yemesi de bulantı hissini oldukça azaltıyor hastanın. Gebelerimizde genelde kabızlık problemi oluyor. Kabızlık problemini aşabilmeleri için bol posalı yiyecekler yemelerini öneriyoruz. Sebze, meyve, baklagiller, posalı beslenmeyi öneriyoruz. Basit şekerleri tüketmesini çok önermiyoruz. Kalsiyum ihtiyacı için süt, süt ürünleri, çinko ihtiyacı için et, kaju, badem gibi kuru yemişler öneriliyor. İşlenmiş gıdalardan uzak durması öneriliyor hastaların. Sosis, salam, sucuk, pastırma gibi besinleri çok tüketmemelerini öneriyoruz. Alkol, sigara, uyuşturucu madde asla kullanmamalı gebeler.
Evet. Peki ideal bir anne adayı kaç kilo olmalı hocam?
<laughs> Yani daha çok ideal bir anne adayının kilosundan ziyade gebelikte
Ya da ne kadar kilo almalı öyle de soralım. Ama her ikisini de sormak istiyorum. Çünkü hani obezite günümüzün artık çağımızın ilerleyen bir rahatsızlığı. Yani biz her kiloda gebe kalmamız kadınların normal mi? Ya da belli bir kiloda olsak çok daha mı iyi bir gebelik süreci geçiririz?
Yani şöyle, daha çok bu boy kilo oranıyla body mass index'e göre karar vermek daha doğru. Sadece kilo çok doğru değil, sadece kiloya göre karar vermek. Ancak ne kadar kilolu gebe kalırsa hasta doğum sürecinde yaşayacağı sıkıntılar o kadar artacaktır. O yüzden mümkünse body mass indeksi işte 20-23 arasında olursa gebe için çok daha kolay, konforlu bir gebelik geçirebilecektir. Ancak gebelikte alınması gereken ideal kilolar 11 ila 14 arasında değişmektedir. Bunun ilk 6 ayında birer kilo, sonraki 3 ayda mümkünse ikişer kilo olacak şekilde.
Çok fazla kilo alması gebelik sürecinde hipertansiyon ve diyabet gibi rahatsızlıklara sebep verebileceği gibi normal doğumu da zorlaştıracaktır. Az kilo alması da düşük doğum ağırlıklı bebekler ve daha erken doğuma sebebiyet verecektir.
Evet, bu arada hastalarınız da yazıyor. Utkan hocam o kadar çok iyi bir doktor ki benim doktorum, çok memnun kaldım. İyi ki varsınız hocam diye de yazmış. Onu da oradan hemen okuyalım istedim. Peki hocam, bir annenin en büyük mutluluğu o bebeğin kalp atışını ultrasonda gördüğü an, hem annenin hem babanın. Biz o kalp atışını kaçıncı ayında alabiliyoruz?
Düzenli adet gören hastalar için karından yapılan ultrasonda 6. haftada kalp atışı genellikle duyuluyor. Transvajinal yapılan ultrasonda da 5-5,5 hafta civarında kalp atışı duyulabilir.
Peki geçtiğimiz günlerde hocam bir telefonu aldım. Ben de hatta şaşırdım. Şartları el vermediği için kızı gebe kalmış ama 9. ayına girmiş, hiç doktora gitmemiş.
Hı hı.
Tanıdığımız bir ablamız ama doktora gidecek, artık doğum yapacak, o vakte gelmiş. Bu yanlış belki ama size gebe kalan anneler ne sıklıkla gelmeli? Siz devlet hastanesinde de daha önce görev yapmışsınız. Bu tarz annelere ne önerirsiniz?
Tabii.
Onu da alalım. Çünkü bu da önemli bir konu.
Tabii. Şöyle, takip gebelikte çok önemli. Yani artık şartlar eskisi gibi değil. Hastalar sağlığa çok daha çabuk ulaşabiliyorlar. Bir hasta gebe kaldıktan sonra ilk 28 haftada ayda bir doktora gitmesi öneriliyor. 28-36. haftalar arasında da 2-3 haftada bir başvurması öneriliyor. 36. haftadan doğuma kadar haftada bir başvurması öneriliyor. Sağlık Bakanlığı'nın antenatal takip rehberinde de bir gebenin gebelik süresi boyunca en az 4 defa takip edilmesi gerektiğini öneriyor.
Peki hocam, tarama testleri nelerdir ve hangi hastalarda tarama yapılır gebelerde?
Şöyle, tarama testleri halk arasında zeka testi diye biliniyor. Genelde Down sendromu için yapıldığı düşünülüyor ancak nöral tüp defektlerinde de yapıyoruz tarama testlerini. Tarama testleri, ikili tarama testi 11-14. Haftalar arasında yapılıyor. Üçlü ya da üçlü veya dörtlü tarama testi 16-18. Haftalar arasında yapılıyor. Ayrıntılı ultrason dediğimizde 18 ile 22. haftalar arasında yapılıyor. Her gebeye öneriliyor.
Her gebenin yaptırmasını öneriyorum. Genelde ikilim normal çıktı, üçlüyü yaptırmayayım gibi bir düşünce oluyor. İkili tarama testinin duyarlılığı biraz daha yüksek ama yine de üçlüyü yaptırmalarında fayda var. Üçlüde nöral tüp defekti de taranıyor.
Evet. Peki hocam ultrason ile bebekteki bütün anomaliler görülebiliyor mu?
Şöyle, tarama testlerinde de bütün anomaliler tamamen görülmüyor. Tarama testinde oluşabilecek olumsuz sonuçlarda tanı testimiz olan amniyosentez öneriliyor. Ultrason duyarlılığı daha düşük. Yani duyarlılığı en iyi ellerde bile %60, %85. Tabii ki ultrasonda bütün olumsuzluklar, bütün anomaliler net görülmüyor. Bu da bizim biraz dezavantajımız oluyor. Yine herhangi bir şüphede tanı testimiz olan amniyosentez öneriliyor.
Peki hocam NİPT testi nedir? Hangi hastalarda yapılır?
NİPT testi, bu da son yıllarda gelişen bir test. Non-invasive prenatal test açılımı. NİPT testi anne kanında fetal DNA taranarak fetusun kromozomal anomalisi olup olmadığını araştırdığımız bir test. 10 hafta üstü bütün gebelere hemen hemen yapılıyor. Tekil, ikiz ya da tüp bebek olan bütün gebelere yapılıyor. NİPT'in başarı oranı biraz daha yüksek ama sonuçta o da bir tarama testi. Tanı testi için yine amniyosentez öneriliyor.
Evet. Peki hocam bir de şeker yüklemesi dediğimiz bir durum var gebelerde. Şeker yükleme testini öneriyor musunuz?
Şeker yükleme testi yaptırılmasını öneriyorum. Genelde şöyle söylüyor hastalar. Önceki gebeliğimde şeker yükleme testi yaptırdım. Normalde bu gebeliğimde istemiyorum. Bu da çok doğru bir yaklaşım değil. Her gebelikte yaptırılması öneriliyor. Basit bir test yaklaşık 1 saat sürüyor. Aç ya da tok fark etmiyor. Hasta 50 gram şekerli su içiyor. 1 saatin sonunda kan tetkiki veriyor ve kan şekerine bakılıyor. Bizim için 140'ın altında olması normal kabul ediliyor. Yaptırılmasını öneriyorum. Çünkü gebelik şekeri dediğimiz rahatsızlık bebek için ve anne için çok daha olumsuz sonuçlar oluşturuyor.
Peki hocam gebeyken bazen anne adayları da korkuyor bu durumdan. Gebeyken jinekolojik muayene yapmak bebeğe zarar verir mi?
Şöyle, tam aksine her gebenin gebeliği süresince jinekolojik muayene olması öneriliyor. Hem simir testi alınması hem de vajinal bir enfeksiyonun gebeliğine olumsuz sonuç yaratmasını engellemek için jinekolojik muayene olması öneriliyor. Herhangi bir düşük riski yoksa, kanaması yoksa, servikal kısalık, servikal yetmezliği yoksa hastanın jinekolojik muayene düşük riskini de arttırmıyor. Genelde hastalar çok korkuyor onu olmaktan ama olmaları kendileri ve bebeklerinin sağlığı açısından çok daha önemli, çok daha iyi.
Peki hocam bir anne ilk bebeğinin o hareketlerini ne zaman hisseder? Kaçıncı haftada hissedebilir?
Genellikle 18-20. haftalar arasında anneler hissetmeye başlıyor bebeklerin hareketlerini. Ancak daha önce doğum yapmış bayanlar 16. haftadan itibaren hissedebiliyorlar.
Peki hocam siz kadın doğum uzmanısınız ve sık sık annelerle de sohbet ediyorsunuz. Artık son dönemlerde sezaryenle artık doğum yapmaya da bir dönem bir işte karşı hareket başlatıldı. Normal doğum annelere önerildi. Şu anki anne adayları bu konuda biraz bilinçli mi, yoksa anneler gelip size ben sezaryen olmak istiyorum, normal doğum yapmak istemiyorum diyen anne sayısı çok mu?
Genelde sancı çektikten sonra sezaryen istiyor anne adayları. Sancı çekene kadar hepsi normal doğum yapmak istiyor ama sancıdan sonra daha çok sezaryen <laughs> istiyorlar. Şu an toplumumuz normal doğum için gerçekten biraz daha bilinçlenmiş durumda. Doktorlar da o yönde genelde normal doğuma yönlendiriyor. Hastalarımız da genelde normal doğum istiyor.
Evet. Peki hocam hangi durumda sezaryen doğum yapıyor anneler?
Yani bu bebeğin birçok sebebi var tabii ki sezaryenle doğum olmasının. Mesela bebeğin iri ölçülmesi durumunda diyabetik olmayan annelerde 5000 gramın üstünde, diyabetik annelerde 4500 gramın üzerinde ya da yeni yeni yayınlarda 4000-4500'e çekildi o sınırlamada. İri bebeklerde genelde sezaryen öneriliyor.
Evet.
Annenin çatı muayenesinde herhangi bir dar pelvis durumunda yine sezaryen öneriliyor. Ters bebeklerde relatif olarak yine sezaryen öneriliyor makat gelişlerde. El geliş, ayak geliş, transvers duruşlarda yine sezaryen öneriliyor. Ya da doğum aşamasında bebekle ilgili oluşan herhangi bir sıkıntıda sezaryen yapılması öneriliyor. Yani mecbur kalınmadıkça sezaryen yapılması çok önerilmiyor.
Evet. Peki hocam sezaryen yapan bir anne sezaryen yaptıktan sonra normal doğum da yapabiliyor mu?
Şu şekilde yani sezaryandaki rahimin kesisinin şekli, geçirilmiş bir sezaryen ve iki gebelik arasındaki sürenin 18 aydan uzun olması durumunda sezaryen sonrası vajinal doğum denenebilir. Ancak bu sırada rahimde yırtılma, kanama ve bebek kaybı yaşanabileceği unutulmamalıdır. Bunu aileye anlatmak gerekir.
Normal doğursa bile hasta sonrasında acil ameliyata girebileceği yine aileye anlatılmalıdır. Hekim ve aile, yani kadın birlikte karar vermelidir. Eğer istiyorlarsa, bu şartlar da sağlanıyorsa denenebilir.
Yani olma ihtimali var diyoruz. Çünkü hep toplum içinde sezaryen doğum yapan anneler normal doğum yapamaz diye konuşulur, öyle bilinir. Ona da bir açıklık getirdiniz.
Dediğim gibi eğer riskleri kabul ediyorsa her iki taraf, çünkü çok kolay bir işlem değil ve riskli bir işlem. Riskleri her iki taraf da kabul ediyorsa, doktorun da kabul etmesi gerekiyor, hastanın da. Her iki taraf kabul ediyorsa ve bu şartlar sağlanıyorsa sezaryen sonrası vajinal doğum denenebilir.
Evet. Evet. Peki hocam epey benim atladığım soru var mı bilmiyorum ama epey de sorduk. Ben bir de son dönemlerde artık Gaziantep'te başı çekiyor bu konuda bebek ölümlerinde, özellikle yeni doğan bebek ölümlerinde ilk sıralardayız Türkiye genelinde. Erken doğan bebeklerde bebek ölümlerinin temel nedeni nedir hocam son zamanlarda? Neden bu artış önlenemiyor?
Yani genelde akciğerin yetersiz gelişmesinden dolayı solunum sıkıntısından kaybediliyor bebekler. Ancak Antep'te biraz daha farklı sebepleri de var bebek ölümlerinin. Mesela bir Suriyeli kesimin anomalili bebek doğurma, yani anomalili bebeğin, yaşamla bağdaşmayan bebeğin erken haftalarda alınmasını istemiyor genelde o kesim. Böyle bir durum olunca bunlar ölü doğum diye, ölü bebek diye sayılıyor. Yeni doğan ölümü diye sayılıyor. O da biraz etkili oluyor.
Evet.
Ama tabii ki erken doğan bebeklerde akciğer enfeksiyonları, akciğer solunum sıkıntıları, yeni doğan ölümlerinde etkili.
Evet hocam, çok güzel bir sohbetti. Güzel de sorular sorduk sanırım. Benim atladığım bir soru varsa ya da sormamı istediğiniz, sormadığım bir şey varsa ben sizden onu da alayım. Özellikle annelere, gebe annelere ne önerirsiniz? Çok rahat bir doğum yapmak için onu da bir sorayım. Siz de ekleyin arkasından sormak istediğiniz, söylemek istediğiniz bir şey varsa.
Yani gebe anneler takipte olsunlar, dengeli, düzenli beslensinler. Çok fazla kilo almaktan kaçınsınlar. Burası Antep. Burada genelde boğazına biraz daha düşkün insanlar. Çok fazla kilo almaktan kaçınsınlar.
<laughs>
Onun dışında çok keyifli, benim için de keyifli oldu.
Çok teşekkür ederim.
Hemen bu arada duyuru da yapayım. Narkoz Sağlık Dergisi'nin yeni sayısı da çıktı. Pazartesi günü dağıtıma girecek inşallah. Defa Life Hastanesi'nden kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Utkan Sağır ile birlikte olduk. Bugün hepimiz yorgunuz. Bazen dilimde sürtüşü. Bugün çok yorulduk hocam. Eminim siz de çok yorulmuşsunuzdur. <laughs> Böyle. Ama bu programı yapmaktan ben keyif alıyorum. Sizin gibi donanımlı, konusunda uzman doktorlarımız güzel bilgiler veriyorlar. Biz mutluyuz sizinle olmaktan.
Sizinle sohbet gerçekten çok keyifli. Çok teşekkür ederim.
Ben de size yeni yerinizde, yeni işinizde Defa Life Hastanesi ailesine katılmışsınız. Defa Life Hastanesi gerçekten hem sağlık, Gaziantep'e sağlık turizmi açısından kazandırdıkları hem de sağlığa verdikleri hizmetten dolayı çok kaliteli bir hastane. Ben buradan Defa Life Hastanesi'nden katılan doktorlarımız da var yayınımıza. Başhekimimiz Ulaş Bey de biraz önce bir el sallamıştı. Ben de herkese el sallıyorum. Operatör Doktor Utkan Sağır, eğer gitmek isterseniz Defa Life Hastanesi'ne gidiyorsunuz. Zaten Narkoz Sağlık Dergisi okuyucularına da indirim yapıyorlar. Ben hep öyle diyorum.
Evet.
Bilmiyorum artık geliyorlar mı size hocam.
Evet.
<laughs> Kendinize çok iyi bakın hocam. Sağlıkla kalın.
Teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Görüşmek üzere.
Görüşmek dileğiyle.